Hanemizde, konağımızda basın mensuplarıyla, muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle ve yıllardır bin dokuz yüz elliden beri desteğini bizlerden esirgemeyen vatandaşlarımızla beraberiz. Bugün yeğenim olan rahmetlik Mehmet Atilla'nın oğlu Avukat Seyyithan Atilla'nın AK Parti'den belediye başkanlığı aday adaylığı açıklaması basın toplantısı yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Basında hepiniz beraber hoş geldiniz. Bizlere şeref verdiniz, bizleri şereflendirdiniz. Öncelikle sözüme başlamadan önce Filistin'de yaşanan bir zulüm var. Bu Filistin'de yaşanan zulmü tüm birliğimizle İsrail'i, Amerika'yı ve onlarla beraber hareket eden, soykırım yapan tüm ülkeleri kınıyoruz ve naletliyoruz. Allah nasıl Kabe'yi işgale kalkan Ebrehe'nin ordularına ebabil kuşlarını musallat ettiyse, alemlerin Rabbi inşallah bu zalimlere de birilerini musallat eder ve bu zulüm inşallah son bulur. Kıymetli vatandaşlarımız, kıymetli değerli basın mensupları, meclis üyeleri, muhtarlarımız. Bizim aile biliyorsunuz bin dokuz yüz elliden beri siyasetin içinde. Rahmetlik babam siyasete rahmetlik Adnan Menderes'le beraber başladı. bin dokuz yüz elliden beri Demokrat Parti. Ondan sonra babamın cezaevi süreci altmış ihtilalinde cezaevine konuldu. Ondan sonra Adalet Partisi'nden toplamda babam dört dönem Ceylanpınar'da Demokrat ve Adalet Partisi'nden belediye başkanlığı yaptı. Vefatından sonra Biz çocuktuk, küçüktük. Rahmetlik Mehmet Atilla, Seyithan'ın babası beş yaşındaydı. Daha ben doğmamıştım. Vefatından sonra, babamın vefatından sonra rahmetlik dayım Seydo Atilla Ceylanpınar'da Adalet Partisi'nden bir dönem belediye başkanlığı yaptı. O da Kalleş P K K terör örgütü tarafından korumalarıyla beraber şehit edildi. Ondan sonra seksen ihtilali, ihtilalden sonra demokrasiye geçişte Seyithan'ın babası Mehmet Atilla iki dönem Ceylanpınar'da doğru yoldan, anavatandan belediye başkanlığı yaptı. Ondan sonra ben bir dönem AK Parti'den belediye başkanlığı yaptım. Yani anlayacağınız bin dokuz yüz elli sene iki bin yirmi üç, yetmiş yıldır Atilla ailesi siyasetin içinde ve şunu, şu çok önemli, bin dokuz yüz elliden iki bin yirmi üçe kadar yapılan yerel ve genel tüm seçimlerde biz Atilla ailesi olarak hiçbir zaman üçüncü parti olmadık. Ya kazandık ya ana muhalefet olduk. Bu da tesadüf değildir yani. Tesadüf olmaz. Vatandaşı bir defa kandırırsın, iki defa kandırırsın. Ondan sonra tarihin tozlu sayfalarına gömülür gidersin. Ama yetmiş yıldır biz bu memlekette siyaset yapıyoruz. Vatandaşlarımızla beraber ya birinci parti ya ikinci partiyiz. Bu çok önemli. Tabii ki bu bayrak yarışı, bu kapıyı bize açan önce Seydo Atilla, Allah rahmet eylesin. Ondan sonra merhum Seydo Kahraman, Allah rahmet eylesin. Ondan sonra merhum Mehmet Atilla, ondan sonra bayrağı ben devraldım. Ben bir dönem belediye başkanlığı yaptım. Şu an bayrağı rahmetlik Mehmet Atilla'nın oğlu Avukat Seyyithan Atilla'ya devrediyorum. Ve ben ve sizler, Ceylanpınarlar hepimiz canımızla, gönlümüzle, her şeyimizle Seyithan'ı inşallah belediye başkanı yapacağız Allah'ın izniyle. Onun için sizlere, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Mikrofonu yeni genç başkanımız Seyyithan Atilla'ya verelim.
Geçmiş dönem belediye başkanımız Sayın Menderes Atilla, çok kıymetli meclis üyeleri, e, sayın muhtarlarımız, kanaat önderlerimiz, yetmiş yıldır bizleri bırakmayan, her seçimde bizden desteğini esirgemeyen Ceylanpınar halkı ve saygıdeğer basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ben de sözlerime başlamadan önce Filistin'de Müslüman kardeşlerimize yapılan bu zulmü kınayarak e, kınamak istiyorum. Allah İsrail'in bin belasını versin. Rabbim Filistin'de Müslüman kardeşlerimizin yardımcısı olsun inşallah diyorum. Kıymetli hemşerilerim ve değerli basın mensubu arkadaşlar. Ben kardeşiniz Seyyithan Atilla olarak Rabbime şükürler olsun ki seçime üç beş ay kala sahaya çıkanlardan olmadım. Benden önce aktif siyasette bulunan aile büyüklerim gibi her bir hemşerimizin düğününde, taziyesinde, hastasında, sevincinde, mutluluğunda, kavgasında, barışında bulundum, bulunmaya çalıştım. Ve Allah'a şükürler olsun ki dört yıldır sahadayız. Sizlerin bizlere karşı göstermiş olduğu bu teveccühten mutluluk duyuyorum. Ben dört yıldır sahadayım Seyyithan Atilla olarak. Ama dedim ya, aile büyüklerim gibi onlara örnek alarak o geçmişin, geçmişte yapmış oldukları hizmetlerin devamını getirmek, bu kapıyı açık tutmak amacıyla biz de bu yükü omuzumuza aldık. Bismillah dedik inşallah. Hep beraber hepinizin desteğiyle e, inşallah bu işi başaracağız. Bundan şüphemiz yoktur. Kıymetli Hazirun, yerel seçimlere katılacak, öncelikle hatta e, siyasi partilere başvuracak aday adayı arkadaşlarımın hepsine şimdiden başarılar diliyorum. Hepimiz malumunuz bildiğimiz üzere yaklaşık beş ay sonra otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yerel seçimler yapılacak. Bundan önce bizler de siyasi, bir siyasi partiden aday adaylığı için başvurumuzu yapacağız, gerçekleştireceğiz. Ve bunda burada Ceylanpınar'da bizimle yıllardır beraber olan muhtarlarımız, belediye meclis üyelerimiz, seçmenlerimiz ve aile büyüklerim, özellikle Menderes amcamla yaptığımız istişareler sonucu Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğini yaptığı, kurucusu olduğu AK Parti'den belediye başkanlığı için müracaatımızı yapacağız. Sizlerin de desteğini bekliyoruz inşallah.
Değerli hemşerilerim, kıymetli basın mensubu arkadaşlar. Malumunuz her seçim yaklaşınca birileri çıkar bir şeylerden bahseder. Son üç dört aydır, beş aydır da bu söylemler yine başladı. Tabii ben kimseyi buradan eleştirmeyeceğim. Ama rahatsız olduğum bir konu var. Daha kimse resmi müracaatını yapmadı. Kimse daha kimseye adaylık verilmedi. Herkes bir referanstan bahseder oldu. Ben de yazhanede oturuyorum. Hemşerilerimiz günlük geliyor, bizi ziyaret ediyorlar. Allah onlardan razı olsun. Ya şunu bana söylüyorlar. Kardeşim, Seyit kardeşim, senin bir referansın, bir şeyin yok mu? Ee, gelen duyuyoruz işte taziyelerde konuşan kişiler var. Ben aldım, ben yaptım, ben adayım, ben gittim diyorlar. Madem çok zorladınız değerli hemşerilerim, ben referansımı söyleyeyim. Benim referansım Recep Tayyip Erdoğan'ın şu sözüdür. Bize yük olacak adaylarla değil, yükümüzü ad- alacak adaylarla çıkacağız dedi. Biz yükü alacak adayız. İşte kanıtı burada. Ceylanpınar'ın herkes burada. Benim, benim referansım bu ilçenin kurucusu olan, bu ilçenin her taşında, her toprağında, her köyünde emeği olan, yıllarca belediye başkanlığı yapmış olan dedem Seydo Çavuş Atilla'dır. Benim referansım, benim referansım daha yirmi dört yaşındayken bu millete hizmet etmeye başlamış, Ceylanpınar'ın gerçek sevdalısı, bu milletin sizlerin aşığı olan on yıl belediye başkanlığında bu memlekete sayısız hizmetler yapmış, sizin reis baba lakabını taktığınız babam Mehmet Said Atilla'dır. Benim referansım daha dün beş yıllık belediye başkanlığı süresinde yetmiş iki tane taziye evine imzasını atmış, kilometrelerce yollar yapmış, binlerce gencimize istihdam sağlamış, ilçemizdeki her bir vatandaşımızın her bir sorunuyla ilgilenmiş cesur başkan dediğiniz Menderes Atilla'dır. Benim, benim, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Benim, benim en büyük referansım, en büyük referansım yetmiş yıldır Atilla ailesine her seçimde oy veren binlerce Ceylanpınarlı kardeşimizdir. Aha hepsi buradadır, temsilidir. Ceylanpınar'da her kesimden insan şimdi burada var. Daha bundan büyük referans mı var kardeşim? Daha bu milletten büyük referans mı var? Allah hepinizden razı olsun. Yine söylüyoruz, Allah'ın izniyle sürecimiz başlıyor. Müracaatımız sevdalısı olduğumuz, izinde olduğumuz Recep Tayyip Erdoğan'ın kurmuş olduğu AK Parti'den olacaktır. Duanızı eksik etmeyin inşallah diyorum. Saygıyla, sevgiyle, hürmetle hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Mehmet, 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 Mehmet.
Abi Allah hayırlı uğurlu etsin.
Gel bile gel bile. Arkadaşlar, telefonla çek.
Mustafa geç, Mustafa geç.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Yusuf, Yusuf, Yusuf biraz geri çık.